Kurt ve Kuzu. Bir zamanlar boş midesini doldurmak için yiyecek arayan bir kurt varmış. Bu kurt günlerdir bir şey avlayamadığı için çok açmış. Bir gün yolu bir köye düşmüş. Hemen bulduğu her şeyi çalmaya başlamış. Köy meydanındaki pazardan birkaç tane meyve ve sosis çalmış. Bir parça peyniri ve yeşilliği de çantasına koymuş. Bir kadın olanları fark edip polis çağırana kadar ihtiyacı olan her şeyi almış bile polis düdüğünü çalmış ve şöyle bağırmış: "Olduğun yerde kal, tutuklusun." Fakat kurt kaçmaya başlamış. Hızlı koşabilmek için de üzerinde ne varsa hepsini yere atmış. Köyün çocukları polise yardım etmek için kurdu taşlamaya başlamışlar. Hepsi de müthiş nişancıymış. Aldığı her taş darbesi ile kurt ay ay diye bağırmış. Umduğunu bulamadan ve üstelik canı da yanmış olarak köyden kaçmış. Tabi hala olduğu için çayırdaki otların tadına bakmaya başlamış. Aniden karşısına berrak sularından içmekte olan beyaz ve güzel bir kuzu çıkmış. Kurt sesine acıklı bir ton vererek kuzuya şöyle demiş: "Yanıma yaklaş kuzucuk, çok hastayım ve susadım. Derenin suyundan içmek için uzanamıyorum. Lütfen susuzluğumu gidermem için bana biraz su verir misin?" Kuzu kurdun bu kurnaz tuzağına düşmemiş. Henüz çocuk olmasına rağmen kurda kanmamış. Bay Kurt demiş: "Sizin su içmek gibi bir derdiniz yok. Tek istediğiniz beni yemek. Sizin kötü niyetlerinize kanmayacağım ve hemen buradan gideceğim." Sonra da kaçıp gitmiş. Bu masal da burada bitmiş. İyi geceler.